Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar, geldik yengeçlere. Yengeçleri Şubat ayında neler bekliyor? Birlikte bir bakış atalım. Şimdi yirmi dokuz Ocak'taki koruması yüksek, ilahi koruması yüksek, bolluk bereketi artıran şanslı, talihli bir yeni ayımız var. Siz de bunu bu dediğim etkiler noktasında maksimumda yaşıyor olacaksınız. Tabii bununla birlikte sizin üzerinize düşen mevzular şunlar. Eğer ödenmemiş bir faturanız varsa, bir vergi borcunuz varsa bunların üzerinde durun, olumlu sonuçlar elde edersiniz. Eğer bankalarla ilgili bir sorununuz varsa bunun üzerinde de durun, olumlu sonuçlar elde edersiniz. Bir nafaka mevzunuz, sonuçlanmamız, bir sonuçlanmamış bir tazminat davanız gibi mevzular varsa bunlarla da ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ortaklı gelirleriniz varsa, bir yerlerde takılı kalmış bir paranız varsa evet bunlarla da ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ama tabii e, burada aksiyon almanız gerekiyor. Biraz müdahalede bulunmanız gerekiyor. Ee, özellikle bu söylediğim noktalarda otuz otuz bir Ocak, bir iki Şubat ve yedi Şubat günlerini değerlendirebilirsiniz. üç dört Şubat günlerinde herhangi bir aksiyon almayın. Çünkü burada Jüpiter duran pozisyonda ileri harekete geçmek için duracak. Buralarda yalnızca gözlemci olun, bilgi toplamaya çalışın belirgin bir şekilde. Ee, ama diğer günleri rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa bunlarla ilgili bir iyileşme gelebilir. E, atıyorum işte bir operasyon demiştir bir doktor, bir başka doktora gidersiniz. E, bunu ilaç tedavisiyle ya da işte dıştan bir müdahaleyle yapabiliriz gibi bir sonuç da alabilirsiniz. Bunu da bu anlamda değerlendirmenizde fayda var. Hemen akabinde on iki Şubat'ta Uranyen bir dolunayımız var. Bu zorlayıcı bir e, aktivasyon getiriyor. Burada neye dikkat etmeniz gerekiyor? Para akışınıza, parayı nasıl harcadığınıza, e, yine giren çıkan para şeklinde, yani kazandığınız ve harcadığınız para şeklinde, yani bütçe dengelemesine özellikle dikkat etmeniz gerekiyor.
Ee, arkadaşlarınızla alakalı herhangi bir şekilde bu para alışverişinde bulunmayın. Ee, arkadaşlarınızdan gelebilecek olumsuz, sert haberler olabilir. Beklemediğiniz kişilerle ilgili olumsuz şeyler yaşayabilirsiniz. Biraz can sıkıcı olacaktır. Ee, yine de sizin kontrolünüz altında oluşabilecek aktivasyonları veriyor. Bu anlamda yine şanslı bir pozisyondasınız. Jüpiter İkizler transiti devam ettiği sürece zaten ilahi korumayı transitten alıyor olacaksınız. Ee, bu sizin için yine avantajlı bir durum. Ee, sizi yoracak iki gün var. Hatta yani zaten yoruluyorsunuz. Şöyle Mars transitini e, birinci elden alıyorsunuz. Sağlık noktasında, hayatınızda ters giden mevzular noktasında belki kaza geçirdiniz, belki işte diş sorunu yaşadınız, mide sorunu yaşadınız. E, normalde hafif atlatacak olduğunuz bu grip versiyonu hastalığı daha ağır geçiriyorsunuz. Çevrenizde ciddi bir gerginlik var, agresyon var filan. Neyse, bunu zaten bir süredir yoğun bir şekilde yaşıyorsunuz Aralık'tan beri. Şimdi artık bunun son günleri ama şöyle yirmi dört ve yirmi beş Şubat günlerine özellikle dikkat edin. E, mümkün mertebe aksiyon almadan geçirin e, bu iki günü. yirmi altı Şubat itibariyle Mars ileri harekete geçecek ve siz rahatlamaya başlayacaksınız. Mayıs ayı itibariyle Mars Aslan'a geçtiğinde en azından e, sağlık hastalık konusunda hayatınızın her noktasını ilgilendiren bu Mars'ın olumsuz pozisyondan e, kurtulmuş olacaksınız. Yani sizin açınızdan bu Şubat sonu e, yine işlerinizin hızlanacağı, bereketinizin, yani Şubat ortasına başlar da Şubat sonu itibariyle Mars'ın da ileri harekete geçmesiyle işleriniz hızlanır, takılıp kaldığınız konular çözülür, bereketiniz artar. Yani olumlu bir gündeminiz kendini bu Şubat ayı itibariyle göstermeye başlayacaktır. Beklediğinizden çok daha güzel bir ay olsun. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşça kalın.